Getiren bir yayın kuruluşudur. Yayınlarında Türkiye Cumhuriyeti'nin varlık ve bağımsızlığını, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü gözetir. İnsan haklarına saygılıdır. Terör, şiddet, işkence, fanatizm, ırkçılık ve sömürünün karşısındadır. Zulmün her türlüsünü reddeder. Dini, ahlaki ve manevi değerlere saygılıdır. Milli kültüre, toplumun bilim ve sanat varlığına katkıda bulunmayı esas alır. Türkçeyi doğru ve dil bilincini geliştirici biçimde kullanır. Hiç kimseyi ırkı, cinsiyeti, sosyal düzeyi veya ilişkisi, dini inançları veya fiziki kusurları nedeniyle kınamaz, aşağılamaz. Kişileri ve kuruluşları eleştiri sınırlarının ötesinde küçük düşüren, iftira niteliği taşıyan ifadeler kullanmaz. Kişi ya da kuruluşların cevap ve tekzip haklarına saygılıdır. Suçlu olduğu yargı kararıyla belirlenemedikçe hiç kimseyi suçlu ilan etmez. Emeğe saygılıdır. Çalışanları arasındaki ilişkiler karşılıklı güven ve sorumluluk esasına göre yürütülür. Yayınlarında evrensel yayıncılık ilkelerinden yana taraftır. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti tarafından hazırlanan Türkiye Gazetecileri Hak ve Sorumluluk Bildirgesi'ne bağlı kalmayı taahhüt eder. Bu metinde belirtilen ilke ve etik anlayışın bölgemizde yaygınlık kazanması için çalışır.
11 ayın Sultanı Ramazan-ı Şerif'in ilk teravih namazı kılındı. Yatsı ezanı ile birlikte çok sayıda Adanalı Sabancı Merkez Camii'ni doldurdu. Camileri dolduran vatandaşlara teravih namazı öncesinde din görevlileri tarafından Ramazan ayının önemi hakkında vaazlar verildi.
Bir de beraber alabilir miyim? Tabii. Başkanım.
Eski adı Robert Koleji olan İstanbul Amerikan Robert Lisesi'nden 19, Gaziantep Kültür Vakfı'ndan da 8 öğrenci Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü'yü ziyaret etti.
Öğrenim görmek için çok büyük çaba sarf ettiği bir okulda okuyorsunuz. Ama Hangi müfredatı, hangi yüksek başarıyla tamamlarsak tamamlayalım, aslında önce insan tarafımızı tamamlamak lazım. İnsan tarafımızı hatırlatan, insan tarafımızı güçlendiren, besleyen her türlü çalışma, faaliyet hayatımızın her dönemde, her safhasında olmalı.
Tarım işçileriyle ilgili araştırma yaparak okuma yazma bilmeyenlere okuma yazma öğretmek, bilenlerin de derslerine yardımcı olmak amacıyla bir haftalığına Adana'ya gelen heyeti öğretmenleriyle birlikte kabul eden Başkan Hüseyin Sözlü, Türkiye'nin geleceğinde önemli mevkilere ulaşacağına inandığı öğrencilerin böyle insani işlerle uğraşmasından ötürü memnun olduğunu söyledi.
Ve bu milletin ortak kültür paydasında taşıdığımız değerler bütünü var. Bunları yaşatmalıyız. Kültürel değerlerimiz var. Ama yardımseverlik de insan tarafımızı diri tutmakta, sağlam tutmakta çok önemli bir şey. Ta İstanbul'dan gelip böylesine sembolik de olsa bir projede genç insanlar, yarının büyükleri, yarın ülkemizde önemli işleri üstlenecek. Hatta üniversitelere gideceksiniz, oradan okulunuzu bitirmeden size gelin bizim burada çalışın diyecek kurumlar var. Yani sizin durumunuzu anlıyorum ben, tahmin ediyorum. İşte ne olursak olalım, iyi bir insan olmamız lazım.
Son dönemde Türkiye'de çok kavram kargaşası bulunduğunu hatırlatan Başkan Hüseyin Sözlü, Türkiye biraz kutuplara ayrıldı. Kutuplaşmalardan çok etkilenmeden ortak paydada birbirimizi sevip sayıp o ortak paydayı aslında zenginliğimizin kaynağı olarak görmemiz lazım dedi.
İnsan var karşımdaki. Bazen hani yaşarız takılıklar olur ama yetişirler. Türkiye'de çok kavram kargaşası var. Türkiye biraz böyle kutuplara ayrıldı. O kutuplaşmalardan çok etkilenmeden, biraz önce ifade ettiğim gibi ortak paydada birbirimizi sevip sayıp o ortak paydayı aslında zenginliğimizin kaynağı olarak görmek lazım.
Adana Demirspor'un dün gerçekleşen olağanüstü genel kurulunda mevcut başkan Selahattin Aydoğdu yeniden başkan seçilerek Mavi Lacivertli Kulübün başına geldi.
Bu listenin başı değerli Selahattin Aydoğdu'yu mikrofona davet edeyim. Buyur Sayın Başkan.
Sayın Başkan, değerli kongre üyeleri, geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Hüseyin Sözlü için bir şey söylemek istiyorum. Başkanımız çok tarafsız Demirspor konusunda. Sadece Adana Demirspor taraflıdır. Kendisine bu yüzden teşekkür ediyorum. Bu yaptığı duyarlılıktan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Hepinize saygı sunuyorum. Bize de ne düşüyorsa birlik beraberlik içerisinde biz de adımlar atacağız. Herkese teşekkür ederim kendiniz için.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Selahattin Aydoğdu başkanlığındaki yönetimse bir an önce işe koyuldu ve dün yaptığı ilk toplantıda görev bölümünü gerçekleştirdi. Buna göre Başkan Selahattin Aydoğdu, Başkan Vekili Cahit Sınmaz, As Başkan ve Federasyon Sorumlusu Emin Yumuşak, Altyapı ve Amatör Kulüpler Sorumlusu Naci Heybeli, Kazım Bozan, Muhasip Üye Zübeyir Şendur, Hukuk İşleri Sorumlusu Demet Ertem, Basın Sözcüsü Tamer Gülcan, Profesyonel Spor Dallarından Sorumlu Yönetici Ertuğrul Doğaner, Yurtdışı İlişkiler Sorumlusu İmam Gazali Hıradağı, Reklam ve Sponsorluk Sorumluları Ümit Onatça, Fatih Otluoğlu, Stadyum ve taraftarlardan sorumlu yöneticiler Kazım Bozan, Ertuğrul Doğaner, Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Ecemiş. Seyhan Belediyesi organizesinde sosyal belediyecilik ve katılımcı yönetim konulu konferans verildi.
Mahalle sakinlerimiz ve belediye çalışanlarımız da hep birlikte dayanışma içerisinde Seyhan'ı yaşanılabilir, mutlu ve çağdaş hizmetlerin sunulduğu bir kent haline getirmek için ilk somut adımı atmış bulunuyoruz.
Konferansta konuşmacı olarak Bursa Nilüfer Belediyesi'nden Şehir Plancısı ve Kent Konseyi Mahalle Komitesi Başkanı İkbal Polat katıldı.
Değerli Seyhanlılar, öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tabii Seyhan Belediyesi'ne ve başta da Başkanımız Zeydan Karalar'a çok teşekkür ediyorum. Beni buraya davet ettikleri için, bize bu fırsatı tanıdıkları için. Bahsettiği gibi ben burada inanılmaz bir dinamizm gördüm. Yani sabah indiğimden bu yana inanılmaz bir heyecan görüyorum. Ve ben de şeye inanıyorum açıkçası. Burada geleceğe dair çok yaratıcı, örnek bir belediyecilik anlayışının çıkabileceğinin umudunu görüyorum.
Konferansta konuşan Seyhan Belediye Başkanı Zeydan Karalar, amaçlarının başarılı ilçe belediyelerini örnek almak olmadığını, herkesin örnek alacağı bir ilçe oluşturmak istediklerini söyledi.
Belediyeler stratejik plan yaparlar. Stratejik plan 5 yılda yapacaklarıdır. Yapacakların özetidir. Ve bu plan dahilinde 5 yıl görev yaparlar. Neyi koydularsa o planın içerisine onu yapmak zorundadırlar. Onun da dışına çıkamıyorlar. Stratejik planı hazırlarken sizlerle birlikte hazırlayalım istedik. Sivil toplum kuruluşları, mühendis odaları, çok değerli muhtarlarımız ve değerli mahalle sakinleri. Çünkü bu kenti en iyi siz biliyorsunuz. Çünkü bu kentte siz yaşıyorsunuz. Nasıl bir kentte yaşamak istediğini Ancak sizler bilebilirsiniz ve en iyi sizler bilebilirsiniz. Sizden alacağımız ufukla, sizden alacağımız ışıkla, sizden alacağımız önerilerle biz önümüzdeki 5 yılda yapacaklarımızı plana koyacağız.
Başkan Karalar, Seyhan ilçesinin önemli sorunları olduğunu ve bu sorunların üstesinden gelecek güçte olduklarını belirtti.
Birbirinize inanacağız. Bileceksiniz ki, bilmeliyiz ki yapılmamış şey yapılamayacak şeydir. Eğer biz bir şeyi eksik bıraktıysak bu bizim gücümüzü aşmıştır. Bu olacak bir şey değildir. En azından 5 yıl için. Bizim arzumuz ve niyetimiz kısa bir süre sonra Seyhan'ın gerçekten insanların mutlu olduğu.
Konuşmaların ardından Bursa Nilüfer Belediyesi'nden şehir planlayıcısı ve Kent Konseyi Mahalle Komitesi Başkanı İkbal Polat, Sosyal Belediyecilik ve Katılımcı Yönetim konulu konferansı sundu.
Yurttaşların, hemşerilerin süreçlere katılımını sağlayacak mekanizmayı oluşturmak diyoruz. Bu birincisi dediğimiz, yani bu demokratik katılımcı belediyeciliğin birinci maddesi bu. Bu da bizim mahalle komitelerimize denk düşüyor. Yani biliyorsunuz Nilüfer için konuşayım. 360 bin nüfuslu şu anki nüfus için bir ilçeden, bir kentten bahsediyoruz ve 360 bin nüfusun belediye yönetimine katılması ölçek itibariyle zor. Dolayısıyla katılım mekanizmasını oluşturacak küçük ölçekte daha küçük ölçeğe ihtiyacımız var. Aslında o bizim küçük ölçeğimiz, küçük olan ölçeğimiz mahalle. Bu mahallenin organizasyonu bizim birinci maddemiz oluyor aslında. Yani
Çukurova Üniversitesi'nin özel güvenlik görevlileri Balcalı Hastanesi'ne hasta getiren ambulans şoförü 42 yaşındaki Hakan Yaman'ı copla döverek burnunu kırdı. Olay öğle saatlerinde Çukurova Üniversitesi kampüs alanı girişinde meydana geldi. İddiaya göre Akıncılar 112 istasyonunda görevli ambulans ekibi aldıkları bir hastayı Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcalı Hastanesi acil servisine götürdü. Acil servis girişini kaçıran ambulans şoförü Hakan Yaman kampüs içerisine girmek zorunda kaldı. Bu sırada üniversitenin özel güvenlik elemanları hareket halindeki ambulansın önüne geçip durmasını istedi. Hasta götürdüğünü söyleyen ambulans sürücüsü Hakan Yaman'la özel güvenlik elemanları arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine üniversitenin özel güvenlik elemanları ambulans sürücüsü Hakan Yaman'a coplarla saldırdı.
Dur.
Özel güvenlik elemanlarının terörüne maruz kaldığını belirten Hakan Yaman, hasta taşıyan bir ambulansı kimse durduramaz dedi.
Hakan Bey geçmiş olsun. Nasıl oldu? Yaralı mı alacaktınız? Hasta almaya mı gidiyordunuz?
Evet, hasta bırakmak için geldik biz, hasta almak için. Güvenlik görevlileri önümüzü kestiler. Güvenlik görevlisinin ambulansı durdurma yetkisi yok. Durduğum halde beni tahrik ettiler, arabadan aşağı indirdiler. Daha sonra darp ettiler. Kamera kayıtları mevcut.
Geçmiş olsun.
Hakan Yaman başına aldığı darbelerle yaralandı. Burnu kırılan Yaman'a ilk müdahaleyi kendi ambulansındaki ekip arkadaşları yaptı. Olay yerine gelen ikinci ambulansa bindirilen Hakan Yaman, Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Ambulans sürücüsü kaldırıldığı hastanede beyin cerrahi servisinde tedavi altına alındı. Hakan Yaman'ın iddiası üzerine isimleri açıklanmayan 3 özel güvenlik görevlisi ifadelerinin alınması için polis merkezine götürüldü.
Geçmiş olsun.
Güvenlik görevlileri görev başındaki 112'nin önünü kestiler. Durdurma yetkisi yok.
Hastanede mi?
112'nin önünü kestiler güvenlik görevlileri. Durdurma yetkisi yok güvenlik görevlisi ve beni darp ettiler.
Dur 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 dur. Dur dur dur. Ne oldu? Şu arabadan inecek olan bayanı tacizde bulundu.
Adana'da Harun D isimli şahıs motosikletle takip ettiği genç kızı elle taciz ettiği iddiasıyla gözaltına alındı. Sinanpaşa Mahallesi'nde saat 9 sıralarında meydana gelen olayda bir gıda firmasının market stand elemanı olarak çalışan S.Y. işe gitmek için evden çıktı. Harun D. Orhan Kemal Bulvarı'nda yürüyerek Seyhan ilçesine giden S.Y.'yi motosikletiyle takip etmeye başladı. Bir süre sonra ağaçlık alana giren S.Y.'nin arkasından yaklaşan saldırgan iddiaya göre genç kızı eliyle taciz etti. Genç kız bağırınca tacizci kaçtı. Genç kızın sesini duyan Adana Demirspor tesislerinde görevli güvenlik elemanları S.Y.'yi sakinleştirmeye çalıştı. Genç kızın ihbarı üzerine sevk edilen polis, saldırganın eşkal bilgilerini öğrenip çevrede araştırma yapmaya başladı. Polis Harun D'yi kısa sürede yakaladı. Harun D. Akıncılar Polis Merkezi Amirliği'ne götürüldü. Gözaltına alınan şüphelinin ailesi olayı öğrenip karakola geldiğinde çocuklarının taciz zanlısı olarak gözaltına alınmasından şoke oldu. Genç kız şüpheliden şikayetçi olduğu yapılan araştırmada Harun D'nin daha önce de 3 ayrı cinsel taciz ve elle sarkıntılık şikayetinde verilen eşkale benzediğini belirleyen polis, olayların mağdurlarını teşhis için karakola çağırdı.
Hangi karakolda? Ben de oradayım.
Adana genelinde tüm resmi ve özel kurumlara iş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanlığı hizmetleri sunacak olan As Dinamik Ortak Sağlık ve Güvenlik Birimi açıldı. Açılışa Seyhan Belediye Başkan Vekili Ertan Karaoğlu, Çukurova Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Selek'le Seyhan Belediyesi Başkan Yardımcıları Kadir Özdemir ve Türkan Eşli de katıldı.
Yine burası
Firmanın Yönetim Kurulu Başkanı ve Makine Mühendisi Recep Kurumuş, ülkemizdeki iş kazalarının fazlalığına vurgu yaparak iş kazalarının sayısının sıfıra inmesini diledi.
Dinamik İş Sağlığı ve Güvenliği OSGB Ortak Sağlık Güvenlik Birimi. Diliyorum hepimize hayırlı olur. İş kazalarının sıfıra inmesi dileğiyle. Buraya Seyhan Belediye Başkan Vekilimiz Ertan Karaoğlu, Sayın Seyhan Belediye Başkan Yardımcısı Avukat Türkan Eşli, Sayın Seyhan Belediye Başkanı Yardımcısı Kadir Özdemir'i, Sayın Çukurova Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Selek'i kurdaleyi kesmek üzere iş yerimizi her şey için hayırlı olması dileğiyle kendilerini buraya çağırıyorum.
Seyhan Belediye Başkan Vekili Ertan Karaoğlu ise firmanın hayırlı olmasını diledi. Konuşmaların ardından kurdele kesilerek As Dinamik Ortak Sağlık Güvenlik Birimleri hizmete açıldı.